Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz daha öncesinden Solanium airdrop'undan bahsetmiştim ve bunun gerçekten Solana ağı içerisinde iyi bir token olabileceğini düşünmüş, düşündüğümü belirtmiştim. E, katılmıştık, uğraşmıştık, ekstradan da alabilirdik falan filan. E, bunları videonun zaten yukarısında belirtmiş olduğum üzere Solanium airdrop'una nasıl katılacağımızdan bahsetmiştim. Şimdi o airdrop bitti, tokenler gönderildi ve ne yapmamız gerekiyor? Buna değineceğiz. Solanium biliyorsunuz aşağıdaki linkten de tekrardan giriş yapabilirsiniz. Solanium sayfasına giriyorsunuz. Connect Wallet kısmına girdiğinizde karşınızda Sollet vardı. Bu Sollet cüzdanının anahtar kelimelerini unutmuyordunuz, kopyalıyordunuz, kaydediyordunuz. Bu anahtar kelimelerle sisteme giriş yapıyoruz. Şöyle giriş yaptığımızda hemen giriş yaptıktan sonra karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Verify Wallet diyoruz. Yine cüzdanımızı onaylıyoruz ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Telegram'ı, mail adreslerini falan yapıyorduk. Kimlik onayı yapmış olsaydınız eğer arkadaşlar size burada bin dolar değerinde ön satışla slim aldırıyordu. Ben aldım. Ee, az bir miktar aldım. iki üç tane solluk aldım. Sol, Solana'nın da fiyatı düşünce e, birazcık almıştım arkadaşlar. Ön satışından dolayı. Ve ön satışıyla beraber almış olduğum, kazanmış olduğum bütün sollar arkadaşlar buraya yansıdı. Şu an yüz seksen dört nokta elli dokuz adet Solanium'um var. Solana tokenim, Solanium. Görmüş olduğunuz üzere birazcık da sol bıraktım burada. Çünkü yapmış olduğum her işlemde Solana fee ücreti ödeyeceğim için arkadaşlar bunun da bilgisini vereyim. Şimdi bu Solanium yattı. Solanium, yatan Solanium'u arkadaşlar şuradan şöyle gözlemleyebiliriz. Bakın yüz seksen dört nokta elli dokuz Solanium tokeni. Şimdi ben Solanium'u bulmak istiyorum. Solanium. Bakın token olarak görmüş olduğunuz üzere bunu aldım. Buradan kopyaladım. Yaklaşık kaç adet olduğu falan yazıyor. Kontrat numarası da görmüş olduğunuz üzere adres kısmı burada kopyalayabilirsiniz. Kopyaladıktan sonra bunun yine aşağıda linkini vereceğim arkadaşlar. Raydium var. Raydium'da Solana ağında e, bilinen e, farming yapabileceğiniz bir platform, swap işlemi yapabileceğiniz bir platform. Buna arkadaşlar yine aşağıda dediğim gibi linkini vereceğim. Connect diyorsunuz. Elinizdeki normal Sollet cüzdanıyla buna giriş yapabilirsiniz. Sollet'e tıkladım yine. Şifremi yazdım. Cüzdanımı bağladım. Tamam mı? Bakın cüzdanımı bağladım. E Q E ile başlayan görmüş olduğunuz üzere. Burada da E Q E ile başlayan cüzdanım. Tamam. Şimdi Raydium'a girdim. Tamam mı? Slim tokenimi kontrat numarasını yazdıktan sonra şu şekilde atlayabilirsiniz. Ekleyeceksiniz. yüz seksen dört mesela Slim'im var. Ne ile? Örnek veriyorum Solana ile mesela. Takasını burada gerçekleştireceğim.
Yapmış olduğum e, işlemden e, küçük bir Solana fee ücreti ödeyeceğim. Bunu da bilgisini vereyim. Bu şekilde de bu airdrop'tan güzel bir rakam kazanacağımızı ben açıkçası düşünüyorum. Bunun da bilgisini vereyim. Yanılmıyorsam yirmi beş Mayıs, yani yarın e, swap işlemi açılmış olacak. Önceden bilgisini vereyim çünkü katılan arkadaşlar varsa belki erkenden e, hani saatini bilmiyorum, erkenden e, belki satım ya da belki bir alım, bilmiyorum, işlemi gerçekleştirebilir. Ben bu işlemi nasıl yapacağınızdan bahsettim. E, aşağıya da bu bahsetmiş olduğum e, sistemlerin Raydium olsun, e, Slim'in kontrat numarası falan olsun, bunların hepsini de sizinle paylaşacağım. Bilginiz olsun. Güzel bir airdrop'tu. Daha fiyatı belli değil ama yaklaşık bir yüz tanesi bir iki Solanium Solana olabilir. Bunu göreceğiz. İlerleyen dönemlerde belki daha da yükselir değeri. Belki bugün, e, yarın e, swap işlemi açıldığında belki de çok yüksek bir değerden girecek ve güzel bir değerden satacağız. Ya da bir anda böyle düşü-, düşecek fiyat belli olmaz. Ama bunları gözlemleyeceğiz. Ama bir Solana projesi ve Solana'nın da geleceği olduğunu düşündüğüm bir e, kripto para. Alt tokenlerini de açıkçası ben önemsiyorum. Bunun da bilgisini vereyim. İster, isterseniz tutarsınız, isterseniz satarsınız, Solana'ya dönüştürürsünüz. Almış olduğunuz o Solana'yı da zaten cüzdanınızdan atıyorum Binance'daki Solana cüzdanınıza göndermeniz yetiyor. Saniyeler içerisinde cüzdanınıza da yansır. Bunun da bilgisini vereyim. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.